Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gaziantep için aylık namaz vakit programına bu videomuzda Ekim 2023 itibariyle beraber bakacağız. Gaziantep ilimiz için siz de aylık olarak paylaştığımız Gaziantep ve diğer tüm namaz vakitleri videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olun. Bu videomuzu da beğenin. Gaziantep için aylık namaz vakit programı zaten Ekim ayı itibariyle karşımızda gözükmekte. İstediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. 15 Rebiülevvel 1445'li Hicri takvime göre başlıyor. Ekranda görüyorsunuz zaten programı Gaziantep ilimiz için 1 Rebiülahir 1445'te 16 Ekim 2023 Pazartesi günü denk geliyor. Rebiülahir ayında başlangıcını bu vasıtayla sizlere aktarmış olalım. Bakın ekranda zaten program yer alıyor. Tüm program burada yer almakta. Videomuzu durdurup Gaziantep'le ilgili tüm programa, namaz vakti programına bu şekilde erişim sağlayabiliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.